Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 6. bölümün fotoğraflarını getirdim. İşte arkadaşlar, merakla beklediğiniz birbirinden güzel fotoğraflar. Artık Sen Çal Kapımı dizisinin 6. bölümüne son 2 gün kaldı. Herkes çok heyecanlı. Çünkü muhteşem bir sahnede bitmişti 5. bölüm. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Serkan Bolat alacağı ödülü, yapacağı konuşmanı ve imzalayacağı sözleşmeni umursamadan Eda'yı gazetecilerden kurtarıp kucağına alarak götürmüştü. Sonrasında ise birdenbire Serkan Bolat ortadan yok olacak. Kimse nereye gittiğini bilmeyecek. Sadece Selin'den başka. Bunun böyle olması da Eda'nı çıldırtacak. Ve Serkan Bolat'ın nereye kaybolduğunu öğrenmeye çalışacak. Bakalım Eda bu gizemi çözebilecek mi? 6. bölümde de Eda ve Serkan arasındaki gerginlik devam edecek. Ancak bölüm sonunda her şey tatlıya bağlanacak. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenerek paylaşmayı ve bizlere abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi seyirler.